Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere yine yeni bir teknik sayı serilerinin oluşturulmasıyla ilgili bir çalışma yapmak istiyorum. Tarih serilerini oluşturmuştuk diğer bir videomuzda. Bir sıra numarası eklediğimizi düşünelim. Birden başlasın, artsın. E, biliyorsunuz çektiğimizde e, bu birer birer gidecek. Ancak ne yapabiliriz? Artırabiliriz bu fill series diyerek. Ya da e, kontrole basarak bunu çektiğimizde artacaktır. Ancak biz daha farklı sayılar, örneğin bir, üç, beş, yedi bilmem çarparak artarak gidebiliriz. Bunun cevabı yine arkadaşlar çektikten sonra ya da sağ tuşla mouse'u çekerek ondan sonra dizide ya da çektikten sonra yine doldurma e, fill e, aracımızın menümüzdeki arkadaşlar seri series e, iletişim kutusunda yatıyor. Burada bakın doğrusal lineer growth büyüme diye İngilizce sürümlerinde söylüyorum. Doğrusal bir artış şeklinde. Hani bunu pratik anlamda artarak diyelim. Yani biz buraya üç dersek bir, üç, beş, yedi diye gidecek. Büyümede e, çarparak arkadaşlar geometrik artış diyebilirsiniz. Büyüme growth da o şekilde. Ben doğrusal dedim. E, arkadaşlar bu e, serinin sütunda olduğunu gösteriyor. Yani böyle çekilmiyor, aşağı doğru gidiyor, sütunda olduğunu gösteriyor. Eğilim, trend birazdan örneklemeye çalışacağım. Tamam dedim. Bakın üçerek artarak. Aynı şekilde tekrar devam edeyim. Burada bu sefer growth'u seçeyim. üç diyeyim. Bakın üç ile çarparak şeklinde gidecektir. Demek ki e, serimizi istediğimiz gibi birer, üçer, beşer artarak, çarparak artırmamız söz konusu. E, diğer e, arkadaşlar e, istatistiksel anlamdaki e, şey ise e, bu e, size e, trendi anlatmak için ise şöyle düşünebilirsiniz. Hani bir eğri gibi düşünelim. Hani e, bir serimiz var. E, bir ile beş arasındaki değerlerden oluşturayım. Daha çok bir verdim gibi oldu. Şimdi bunu bakın yaptığımızda istatistiksel anlamda e, çok özür dilerim. Sanıyorum sağa çekeceğim ki o hemen seriye gitsin, diziye. Yani dediğim gibi istatistiksel anlamıyla trend fonksiyonu, işte forecast, e, eğilim arkadaşlar, tahmin, bunları incelemek lazım istatistiksel anlamda. Burada bir e, bunun e, büyümenin trendi oluyor arkadaşlar. Bastığımızda bize buradaki e, eğilimi çıkaracak küsuratlı rakamlar e, bekliyorum. Belki grafiğini falan da çizip onu yorumlamak gerekebilir. Evet, e, bizim buradaki eğilimimiz bu şekildeydi.
e, dediğim gibi biraz ek bilgiye ihtiyaç olabilir. Çok fazla e, orada ikilere birlere gittim. Bu sefer daha çok dörtlü beşli yapayım. Eğilimimizi ondan sonra e, dört beşe yakın olduğunu, e, yukarılarda olduğunu bir anlamda büyüme eğilim dedim arkadaşlar. Evet, dörtleri daha çok gördüğümüz gibi. Bu da istatistiksel anlamdaki e, bunun eğilimi anlamına o, e, geliyor arkadaşlar serimizin. Ama pratik anlamda e, pratik anlamda e, bunu silelim. Çok basit olarak size ihtiyaç duyacağımız şey hani normal e, bir yazdıktan sonra e, çekmek ve bunu doldurdan gidip e, seri olarak ya ben bunu artırmak istiyorum. Üçer üçer şeklinde. Yine e, son değer muhabbeti yine var. Atıyorum elliye kadar olsun gibi. E, elliye kadar bu biliyorsunuz e, önceden doldurduğumuz için orada durmuş olacak. Evet arkadaşlar, bu videoda sizlere e, sayı serilerinin oluşturulması, artırılmasıyla ilgili bir çalışma yaptım. E, yine tekniklerimize devam edeceğiz. E, bununla ilgili tarih serilerimiz vardı. Başka tekniklerimiz de var. Yani yüz bir değil, daha çok sayıda olacak bu teknikler. E, yeni bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.